İstanbul Gazi Osman Paşa'da başıboş gezen sokak köpekleri mahalleyi ikiye böldü. Köpekleri besleyen gecekondu sakinlerinin evi taşlı saldırıya uğradı. Köpekler yüzünden yolda yürüyemeyen mahalleli ise durumdan şikayetçi.
Adam işten geliyor, köpekler buna saldırıyor, yere düşüyorlar. Kadın satırla dışarı çıkıyor.
Geçiyoruz yani, avlıyor ya bize, böyle yapıyoruz köpeğe zaten hemen saldırıyorlar bize burada.
Benim rahatsız, şuraya çıkaramıyor, saldırıyorlar.
Engelli kardeşim var, kapıya çıkamıyor şu anda.
Şuraya çıkaramıyorum çocuğu.
Bütün burası taş dolu.
Kim attı efendim o taşları?
Mahalleli atıyor. Ondan sonra köpekler havlıyor.
Evet.
Bir tarafta köpekleri besleyen gecekondu sakinleri,
Efendim mahalleli köpeklerden şikayetçi, sizin beslediğinizi söylüyorlar.
Doğru, sade ben beslemiyorum. Bütün mahalle besliyor.
diğer tarafta köpeklerden bıkan mahalleli.
Abi bu köpeklerden biz çok rahatsızız.
Hah? Bütün mahalle, bütün mahalle.
Neden efendim?
Geçen gün benim anamımın kardeşi hamileydi.
Hamile kadın düştü yere.
Burada paramparça oldu ayakları her yeri yani paramparça oldu. Geçenlerde bir tane daha ablamız düşmüş.
İstanbul Gazi Osman Paşa'ya bağlı Yeni Doğan Mahallesi burası. Mahalleli aylardır sokakta başıboş gezen köpeklerden şikayetçi.
Kimseye geçirmiyor. Bir tane var siyah böyle gözleri, bir tane renkli bir köpek.
Evet evet.
Vahşi yani, bizi burada yakalıyor, kovalıyor ya.
Burası Gazi Osman Paşa'da Yeni Doğan Mahallesi'ndeki Çakır Sokak. Aylardır bu sokakta bir sorun var, o da mahalledeki köpekler. Mahallenin iddiasına göre mahalleli yoldan geçerken, bakkala giderken, buralarda dolaşırken tam şu evin önündeki köpekler mahalleden geçenlere saldırıyor.
Tüm mahalle rahatsız, bütün mahalle, tek onlar değil.
Peki belediye ekiplerini aradınız mı efendim?
Arandı.
Arandı, almıyorlar.
Ne söylüyorlar?
Bu yüzden de kavga çıktı.
Küpe takıp gönderiyorlar. Aşılarını yapıp aynı yere bırakıyorlar.
Saldırıyor demiyor musunuz?
Saldırıyor diyoruz.
Ne diyorlar?
Yapacak bir şey diyor.
Gelenlere de saldırıyor zaten.
Beslemesinler diyorlar.
Tüm mahalle şikayetçi. Kimisi diyor ki sopasız geçemiyoruz. Kimisi de diyor ki besliyorlar ancak inkar ediyorlar. Şöyle bakalım, bir yere daha soralım. Saldırıyor mu köpekler?
Bak yavrum bak. Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Demin de dedim. Bu kadar insan sopayla geliyor buraya. Sopayla nereye koyuyor biliyor musun? Şuradaki tavanın üstüne koyuyor. Ondan sonra markete gidiyor. Gelirken sopayı alıyor. Evine gidiyor.
Çakır Sokak'ta yaklaşık 8 yıldır oturan Özgür ailesi mahalledeki sahipsiz köpekleri besliyor. Mahallelinin iddiasına göre Özgür ailesinin beslediği o köpekler yoldan geçenlere saldırıyor.
Şimdi söz konusu evin kapısını çalacağız. Soracağız köpeklere siz mi bakıyorsunuz diye. Sırf köpekler var diye mi taşladılar burayı?
Evet, köpekler var diye taşlıyorlar.
Kardeşim.
Efendim onlar da diyorlar ki mahallede köpekler var ve çocuklarımız geçemiyor. Hamile kadını yere düşürdü diyorlar.
Yalan, yalan.
Çocuklar geçemiyor.
Hamile kadın falan, şişme falan.
Bütün herkes burada gelip geçiyor.
Çocuk falan.
Bak benim kafama vuracakları taş. Herkes haklı, ben mi haksızım?
Herkes geçiyor.
Tartışma mahalleyi ikiye böldü. Köpeklere yemek ve su vererek besleyen Özgür ailesi çevredekiler tarafından tehdit edildiklerini ve evlerinin taşlandığını iddia etti.
Görüyorsunuz şöyle kıyıda köşede oturan, burada gölgede dinlenen köpekler var.
Niye avlamıyorlar? Yabancısınız.
Ev sahipleri bu köpeklerin alınmasını istiyor. Mahalleli ikiye bölünmüş durumda. Bakın hemen sol tarafta da bu ev sahiplerine karşı tepkili olan aileler var. Onlar köpekleri istemiyorlar. Ama ev sahipleri diyor ki biz de istemiyoruz.
Buradaki iki tarafın da aslında ortak temennisi bir an önce belediye ekiplerinin bu köpekleri buradan alıp götürmesi.
O vatandaşlara dedim ki, kardeşim hepiniz imza toplayın, bu köpekleri alın, aldırın, ben de kurtulayım.